Hoş geldiniz arkadaşlar. Burada siyaha boyanmış, baya baya siyah boyanmış, evde açılmaya denenmiş bir saç görüyorsunuz. Bakın evde denemişler, dipleri açık ama uçları açılmamış. Orta yerler daha da koyu kalmış. Ben burada açıcı uyguluyorum saça. yirmi volle deniyorum. Açıldığı kadar dedik. Uçlar zaten yıpranıktı. Bu yirmi beş dakikaki hali. Bence güzel. Bak burada önler kemikleşmiş. Arkalarda da var bu kısımlar. Üst üste geldiği için açılmıyor saç. Yani uçlar zaten pert. Bu da saçın son hali. Bakın uçlara. Hiç açıcı değmediği hali bu. Bak önler açılmadı. Ama yine de bence iyi açıldı. Şimdi ucundaki rengi referans alarak komple boya yapacağız. Tabii müşteri biraz daha açık istedi ama maalesef. Ee, biz karamel konuştuk ama ben biraz daha çikolata kahvesi yoğunluklu bir karamel yaptım. Çünkü diplerin çok açık kalacağından korktum. İyi ki de öyle yapmışım. Bazen bildiğini yapmak en güzeli. Bu da sonuç. Bence güzel oldu ama daha iyi olabilir miydi? Bu saçta biraz zor. Beğendiysen yorum atmayı, abone olmayı unutma. Kendine iyi bak.